Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç D G S'ye hazırlanan arkadaşlarım için problemlere yönelik de daha önceki videolarımda birkaç kaynak tavsiyesinde bulunmuştum. Sadece problemlere yönelik kaynak tavsiyelerinin olduğu bu videoyu da çekme gereği hissettim. Yorumlar kısmında problemlerle ilgili hangi kaynakları alalım hocam, hangi kaynaklardan ilerlersek, seviye seviye nasıl olmalı şeklinde çok soru geldiği için böyle bir video çekme gereği hissettim arkadaşlar. Şimdi problemlere yönelik bazı arkadaşlarım diğer konuları çok oturtmadan direkt çalışma yapmak istiyorlar. Bu pek mümkün değil arkadaşlar. Yani problemler için belli bir, nasıl diyeyim, sayısal zekanızın gelişkin olması gerekiyor. Yani problem anlama becerisini sahip olmanız için belli bir sayısal zekanın yukarısında olmanız gerekiyor. Bunu bu şekilde söyleyince yanlış anlayanlar oluyor. Size problem anlamayanlara hakaret etmiyorum şu anda. Yanlış anlamayın. Sadece merdivenin basamaklarını doğru sırayla çıkmanız gerektiğinden bahsediyorum. Siz de birkaç basamak daha çıktığında, çıktığınızda o seviyeye ulaşacaksınız zaten. Ama mesela bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam diyorlar ben işte temel kavram çalışırken bir yandan da problem çalışayım. Şimdi bu bu şekilde olmuyor. Sen temel kavramları, üslü sayıları, köklü sayıları, cebiri e, anlamadan problemlere girdiğin zaman problemleri de anlayamıyorsun. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bizim problem öncesi kısmı birazcık da olsa, yani yüzde kaç diyeyim, tabii yüzde yüz olmanızı bekleyemeyiz ama yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında problem öncesi kısmı oturtmamız gerekiyor. Bunu yapmadan problemlere girmemenizi tavsiye ediyorum. Girdiğiniz zaman da motivasyonunuz düşecektir muhtemelen, çünkü yapamayacaksınız. Bu sebeple size tavsiyem problemler için önerdiğim bu kaynakları çözmeye başlarken diğer kısımların öncesinin güzel bir şekilde öğrenilip öğrenilmediğini kendinize bir sorun. Eğer tamam ben bunları öğrendim işte falan diyorsanız tamam, problemlere girebilirsiniz. Problem kısmında şimdi öncelikle ilk etapta ben Antrenman Yayınları'nın Hiç Problem Değil kitabını öneriyorum. Bu kitap gerçekten de içerisinde bol problem çeşidi olması açısından problemlerde temel atmak isteyenleri veya işte kendini geliştirmek isteyenler için gerçekten de ideal bir kitap. Ama Antrenman Hiç Problem Değil kitabı her ne kadar giriş orta seviye bile olsa bazı öğrencilere zor gelebiliyor. Böyle durumlarda da küçük bir fasikül var. Onu öneriyorum o arkadaşlara. Gür Yayınları'nın Gür Model Oran orantı ve problemler fasikülü var. Bu fasikülü öneriyorum arkadaşlar. Giriş seviyede bu fasikülü alıp çözebilirsiniz. Bunu aldıktan sonra antrenman hiç problem değili alırsınız. Sonrasında da tavsiyem Bilgi Sarmal Problemler kitabı. Güzel bir kitap. Bu kitapla devam edebilirsiniz. Burada şunu yine yapmayın. Bu kitapların hepsini kitaplığa doldurup bir ondan bir ondan çözmeyin. Adım adım ilerleyin. Birinci kitabı bitirin, sonra ikinci kitabı sipariş edin gelsin, onu bitirin, sonra üçüncüyü sipariş edin. Yani adım adım ilerleyin. Hepsini doldurmayın arkadaşlar kitaplarınıza. Çünkü belki de çözmezsiniz. Vaktiniz yetmez. Başka alanlara yönelirsiniz. Bu sebeple adım adım satın alın bu kitapları. Sonraki aşamada Apotemi Yayınları'nın problem kitabı gerçekten güzel. Yine ileri seviyeye geldik tabii bu aşamada artık. Apotemi alınabilir. Ee, sonrasında Yektu Mat Problemler kitabı var. Bu kitap da gerçekten zorlayıcı bir kitap. Apotemi'den daha zor sorular var içerisinde. Ve sonrasında da Endemik Yayınları'nın Yektu'yla belki zorluk olarak benzerdir. Belki Yektu'dan biraz daha kolay da olabilir. Bu konuda tam e, şu kadar zor, şu kadar kolay diyemeyeceğim ama Endemik de ileri seviye problem kitaplarından biridir arkadaşlar. Endemik Yayınları en ileri seviyede. Yektu problem kitabı yine ileri seviyede. E, Apotemi yine ileri seviyede size problemlerden fullettirecek kitaplardır arkadaşlar. Ama bu kitapları direkt alıp çözerseniz hüsrana uğrarsınız. Çünkü direkt çözemezsiniz. Moralinizi bozar, motivasyonunuzu kırar. Size tavsiyem dediğim gibi ilk etapta hiç problem değil gibi. E, bilgi sarmal problemler de çok giriş seviye değildir. O da orta ve ileridir. Bilgi sarmal problem gibi, işte e, en başta gür model problemler gibi kitapları bitirirseniz bu diğer aşamaları çok daha rahat yaparsınız. Problemler kısmında çok sıkıntı yaşıyoruz ve gün geçtikçe T Y T'de olsun, D G S'de olsun, ALES'te olsun karşımıza daha çok çıkmaya başladı ve daha çok önem kazandı. Bu sebeple problemlere gerçekten de özenin arkadaşlar. Problemler kısmına sadece aldığınız o T Y T matematik soru bankalarındaki problem kısımlarını çözerek çalışmayın. Problemlere sadece işte D G S'ye yönelik işte diyelim tasarının D G S matematik kitabındaki problem kısmını çözerek çalışmayın. Bunun yanında bu probleme yönelik kitaplardan da edinin arkadaşlar. Yoksa gerçek sınava girdiğinizde problemden soru kaçırabilirsiniz. Belki hiç soru yapamayabilirsiniz. Çünkü insanlar gerçekten de problem adına çok soru çözüyorlar ve bu sınavlar da o insanlar için böyle zorlan, zorlaştırılıyor. Yani en azından konuları tamamladıktan sonra her gün yirmi kırk civarı problem, her gün yirmi kırk civarı sayısal mantık sorusu çözerek ilerlerseniz gerçek sınavda sıkıntı yaşamazsınız. Ama bunu yapmazsanız Problem çok fazla çözmezseniz, bu problem kitaplarından çok fazla edinmezseniz o zaman gerçek sınavda problemler konusu sizin için problem olacaktır. Yani öyle düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar problemlere yönelik de kaynak tavsiyelerim. Diğer alanlar için de kaynak tavsiyelerime devam edeceğim. Kaçırmak istemiyorsanız takipte kalmanızı tavsiye ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.